Bu bitkinin adı Helix hedera, Latince ismi. Türkçe'de duvar sarmaşığı falan deniyor ama biz Türkler buna hebil deriz. Yani bunun adı hebildir. Şu da Akdeniz saparnası diyorlar. Normalde cıdır deniyor. Bunların hem bal verimi hem de polen verimi çok yüksek. İşte Ekim-Kasım aylarında paket yavru attırır ve aşırı şekilde bal verimi sağlar. Şu bitkinin ağacın adı da tesbih ağacı. Bu da ilkbaharda çok güzel çiçeklenir. Ayrıca şu ileridekiler meşe. Bunların hemen hemen hepsinde hebil ve cıdır var. Yani zıncırık dediğimiz bitki. Ayrıca bunlara hem palamut balı hem de ilkbahar ve güz aylarında basra diyorsunuz siz. Biz zenk diyoruz Türkçe'de. Zenk düşer ve çok iyi bal yaparlar. Uzun lafın kısası, doğayı korumadan, doğa olmadan bal falan olmaz. Onun için Türkiye'de 8 milyon koloni var diyorlar. Her birisi 100 tane ağaç veyahut da bitkilerden dikse hem çok daha fazla yılda hem daha çok fazla bal alırlar. Hem de Türkiye'yi kuraklıktan, iklim zararlarından falan korumuş olurlar. Bu bilgileri öğrenmekte fayda olduğunu düşünüyorum. O yüzden de YouTube'a atmak istedim. Şu anda arılar bal akımında. Bu 25 gün, bir ay falan sürer. Burası Akdeniz bölgesi. Son sağım Kasım'ın 15'i 20'si gibi yapılır.